Çocuklar merhaba tekrar. Farklı kültürler konusunda kalmıştık. Farklı kültürlere saygı duymamız gerektiği konusunda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Farklı kültürlere karşı adı üstünde farklı kültür. Farklı demek, yemeği farklı demek, giyimi farklı demek, gelenekleri, görenekleri, alışkanlıkları, dinlediği müzik her anlamda farklı demek. Biz bu farklılıkları kendi kültürümüzle karşılaştırıp, "Aa, bu bizim kültürümüze uymuyor, beğenmedim" diye eleştirmek bizim için yanlış bir düşünce. Bizler ve tabii ki karşımızdaki farklı kültürde olan insanlar da karşılıklı olarak birbirlerine, farklılıklarına saygı göstermek zorundayız. Biz göstereceğiz ama onlar da bizim kültürümüze, bizim farklılıklarımıza karşı saygı göstermek zorunda. Bu farklılıklar bir ülkeyi, bir toplumu zenginleştiren, kültürel anlamda zenginleştiren unsurlardır. Bu unsurlara sahip çıkmak, her ülke kendi kültürüne sahip çıkar ve gittiği, karşılaştığı ülkelerdeki yabancılarla bu kültürlere karşılıklı saygı duyarsa eğer, o zaman kültürler zenginleşir ve dünya barış içerisinde olur. Ama senin kültürün böyle, benim kültürüm böyle şeklinde bir çatışmaya girersek o zaman dünyamızda maalesef barış değil, hiç yaşamasını istemediğimiz savaşlar ortaya çıkar. Evet, farklı kültürlere saygı duyacağız. Burada saygı konusuna girmişken biliyorsunuz bizim değerler eğitimimiz var. Her ay değerler eğitiminde bir değerimizi biz ele alıp işledik. Panomuza değerler eğitimi ile ilgili konular yaptık, astık. Ve bizim en son bıraktığımızda vatanseverlikti, vatanını sevmekti ayın değer konusu. Bugün biraz bu değerler konusuna da değinmek istiyorum. Saygıyla başlayalım. Saygı değerlerimizden bir tanesi. Aslında saygılı insan, saygı konusuyla birlikte saygı, saygılı insan demektir. Saygılı insan deyince aklımıza neler geliyor? Evet, saygılı insan. Bir kere saygılı insanın önce kendine saygısı olmalıdır. Yani insan önce kendine saygı duymalıdır ki daha sonra etrafında yaşayanlara, tüm canlılara saygı duyabilsin. Önce insanın kendine saygısının olması gerekir. Saygılı insan kendine saygılıdır. Saygılı insan anne, baba ve büyüklerine karşı saygılıdır. Yani ailesine karşı saygılıdır. Saygılı insan doğada yaşayan canlılara, nedir bunlar? Doğadaki hayvanlara saygılıdır. Doğada yaşayan bitkilere saygılıdır. Saygılı insan tüm canlılara saygılıdır. Saygılı insan vatanına saygılıdır. Üzerinde yaşadığı topraklara, üzerinde yaşayan milletine saygılıdır. O zaman ne diyorum? Saygılı insan vatanına saygılıdır. Saygılı insan birlikte yaşadığı toplumda kendi milletine saygılıdır. Ve saygılı insan bireysel farklılıklara, diğer dünya ülkelerinde yaşayan insanlara, diğer etrafında yaşayan insanlara, yani bireysel farklılıklara, kişilere saygılıdır. Yani bireysel farklılıklara saygılıdır. Evet, bir kavram haritamızdan sonra konuyla ilgili hazırladığımız slaytımızı izleyelim. Saygı, büyüklere saygıyla başlıyoruz. Önce ne dedik? İnsanın kendine saygısı olacak. Kendine saygısı olan bir insan zaten şu kavram haritasında gördüğümüz tüm değerlere saygılıdır. En başta büyüklerimize, annelerimiz, babalarımız, bizleri yetiştiren öğretmenlerimiz, büyüklerimiz, aile bireylerimiz, büyüklere saygı.
Evet, bakın yine bir karikatürde anlatılmış. Otobüste giden çocuklar, buyur amca poşetini ben taşırım diyen bir çocuk. Nedir? Büyüklere saygı okullarda, ailede, önce ailede başlar. Önce aile büyüklerine saygılı olmayı öğretir çocuklarına. Sonra okula gelir çocuk. Okulda öğretmenleri ve diğer eğitimcilerle birlikte büyüklerine nerede nasıl davranması gerektiğini öğrenir. Büyüklerine saygılı olmayı öğrenir. Yaşlı bir teyze gördüğü zaman elinden tutup karşıya geçirmeyi öğrenir. Bütün bunlar bakın küçük yaşlardan başlar. Otobüslerde, toplu taşıma araçlarında hamile bir bayan gördüğümüz zaman, yaşlı bir teyze, amca gördüğümüz zaman ona kalkıp yerimizi vermek işte bize saygılı olmayı gösterir. Kavram haritasında bahsettiğimiz gibi saygı sadece insanlara özgü bir şey değil. Saygı doğaya saygı duymak demektir. Bakın, yok eden değil, bizler koruyan olmalıyız. Doğayı yok etmeyeceğiz, doğayı koruyacağız, doğayı sayacağız, seveceğiz. Çevremizi kirletmeyeceğiz. Bunlar da hep saygılı insanın yapması gereken davranışlar. Enerji tasarrufu, doğaya saygılı üretim ve mutlaka geri dönüşüm. Çöplerimizi ayrıştırarak geri dönüştürme. Ve en önemlisi çevre temizliği. İnsanların bencilce davranıp kendi eşyalarını dışarıya atması, kendi atıklarını, bakın yine burada bir trafik kuralı. Arabasında adam yediği içtiği şeyleri camdan dışarıya fırlatıyor. Bu bir saygı mıdır? Hayır. Bu insanın hem kendisine yapmış olduğu hem de etrafına karşı yapmış olduğu en büyük saygısızlık. Bana plastik oyun alanları değil, dallarda sallanabilen, dallarında sallanabileceğim ağaçları bırakın diyor çocuk. Ne diyor? Bana yeşil bir çevre bırakın, oynayabileceğim alanlar olsun. Yani doğaya saygı gösteren aslında kendi çocuğuna da saygı göstermiş oluyor ve tüm çocuklara. Yine bakın burada da bir ağaç, yol yapım çalışması sırasında bir tek ağaç olmasına rağmen yol nasıl geçmiş? Ağacı keserek değil, tam tersi. Bakın ağacın etrafından dolaşılmış. İşte doğaya yapılan saygı, ağaca yapılan saygı.
Yine Atatürk'ün yürüyen köşkü, bunun hikayesini de biliyorsunuz. Atatürk bahçedeki ağacı kestirmemiş, kıyamamış ve yürüyen bir, hareket edebilen suda bir köşk yapılmasını inşa etmiş. İşte yine bakın Atatürk'ün doğaya, insana verdiği önemi bir kere daha görmüş oluyoruz. Burada yine bir karikatürle olayı anlatmaya çalıştık. Kadın ne yapıyor? Çöplerini getiriyor, suyun içerisine boşaltıyor. Kendince temizlik yaptı. Kendi çevresini temizledi. Ama ne oldu? Geriye döndüğü zaman kullanmak için açtığı musluktan kendi attığı atıklar yine kendisinin karşısına çıktı. İşte yaptığı saygısızlık yine kimi buldu? Kendisini buldu ve insanları buldu. Evet, hayvanlara saygı. Çocuklar, dünyada sadece bizler yaşamıyoruz. Dünyada bitkiler, hayvanlar hep birlikte yaşıyoruz. Canlılar, hele şu zamanda sokakta yaşayan o köpekler, kediler, o kadar çok canlılar var ki onlara bir tas içerisinde su sunmak, onlara bir tas içerisinde yemek sunmak inanın en büyük saygı. Gördüğünüz gibi su her canlı için yaşamdır. Bugün bir can kurtarın. Ben hayvanları çok seven bir insanım ama çok korkardım. Asla dokunamazdım. Karşıdan gördüğüm zaman, hani bir köpeği gördüğüm zaman kenara doğru kaçardım. Küçücük bir kedi görsem severdim ama hani bırakın elime almayı, yanından bile böyle geçerken dikkatli geçerdim. Ama sonrasında kızım bir gün eve köpekle geldi. Anneciğim bakabilir miyiz? O gün ben çok korktum. Hayır, asla yapamam gibi düşündüm. Ama sonrasında evet, inanılmaz bir bağ kuruldu. Sonrasında bir gün yine kızım elinde bir kedi, minicik bir yavruyla geldi. Anneciğim bu bizim okulun bahçesinde. Annesi ölmüş, tek başına kalmış. Bakalım mı dediği zaman yine aynı şekilde bakamaz mıyız acaba dediğim an yok ben bakarım buna dedim ve şu an evimin en vazgeçilmezlerinden birisi oldu. Onun için gerçekten hayvan sevgisi, hayvan beslemek çok farklı bir duygu.
Evet, yine hayvanları beslemekle alakalı. Evet, farklılıklara saygı dedik. Bakın, dili, dini, ırkı ne olursa olsun sonuç insandır. Biz insanlara insan olduğu için değer veriyoruz. Onların dili, dini, ırkı için değer vermiyoruz. Biz insana insan olduğu için değer veriyoruz. Bu yüzden de farklılıklara saygı duyacağız. Karşımızdaki de bizim farklılığımıza saygı duyacak. Biz de onların farklılıklarına saygı duyacağız. Böylece tekrar söylüyorum, dünya barışı devam edecek. Evet, bakın yine farklı farklı kültürden farklı farklı insanlar. En küçüğünden en büyüğüne kadar, en gencinden en yaşlısına kadar her biri farklı farklı kişilik özelliklerine sahip. Yine engellilere saygı. Burada bir bakın Pollyanna vardır, Heidi. Çizgi film karakterleri, kitap kahramanları kullanılarak engellilere olan saygı anlatıldı. Evet, suyumuzdan da içelim. Evet, engellilere saygı insanlığa saygıdır. Sadece insanlara derken işte engelliler, anne, baba, trafikte bile çocuklar araç kullanırken kullanan kişilere ve yayalara karşı duyulan saygı trafikte bize çözüm üretir. Bakın, yayalara saygı bize insanlara ve tüm diğer insanlara, canlılara saygılı olmayı öğretiyor. Evet, değerler eğitiminden hoşgörüyü de ele almak istiyorum. Bakın, hoşgörü el ele vermektir. El ele vermek ne demektir? Hemen bir atasözümüz gelsin aklınıza. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Eğer biz dayanışma içinde olursak, birlik içinde olursak o zaman yine dünyada barış her zaman devam eder. Hoşgörü el ele vermektir çocuklar. Bu dünya hepimizin. Bu dünyada hepimizin elinin izi var. O zaman bizler hoşgörüyle her olaya yaklaşacağız.
Hatta Mevlana biliyorsunuz bu konuda Türkiye'de bir semboldür, bir örnektir. Mevlana'nın hoşgörüsü dünya çapında devam etmiştir, görüşü kullanılmıştır. Mevlana hoşgörüye en güzel bir örnektir. Hoşgörülü olmak insanlarla ilişki kurmanın en iyi yoludur. Yine hoşgörüde de dil, din, ırk ayrımı gözetmeyeceğiz. Hepimiz bir bütünüz, bir kardeşiz. Evet, dinimiz, dilimiz, ırkımız, cinsiyetimiz farklı olabilir ama ortak noktamız nedir? Hepimiz insanız. Hoşgörü aynı ortamı özgürce paylaşabilmektir. Aynı ortamda bir tavşanla bir köpeğin, bir kediyle bir köpeğin, bir kuşla bir kedinin, farklı canlıların bir arada yaşayabilmesidir. Doğadaki tüm varlıkları sevmektir hoşgörü. Ve hoşgörü iletişim kurmaktır. İletişim sadece büyükler arasında değil, küçük bebekler arasında dahi kurulabilen bir kavramdır. Hoşgörü iki kişi arasında kurulan bir iletişimdir. Hoşgörü doğadaki canlıları sevmektir. Tıpkı saymak olduğu gibi sevmek de bir hoşgörüdür. Yine sporun temelinde de hoşgörü vardır. Takımlar arasında ne kadar çekişme olursa olsun önemli olan maç bittiğinde iki takımın ellerini uzatıp birbirini tebrik etmesi, burada birbirlerine karşı hoşgörülü davranmasıdır. Yine bakın farklı dinden insanların bir arada yaşaması demektir. Ki bizim ülkemizde de pek çok farklı dinden olan, farklı ırktan olan insanlar yaşamakta. Biz onlara karşı, onlar da bize karşı hoşgörü içerisinde devam ediyorlar. Evet, yardımlaşmayı bahsedelim. Yardımlaşma konusunda bazen öyle durumlarda kalırız ki yani şu an kapı çalsa birisi bana yardıma gelse dediğimiz anlar olur. Birbirimize ihtiyaç duyarız. İşte bir arkadaşımıza ihtiyaç duyarız. Bir komşumuza ihtiyaç duyarız. Eşimize ihtiyaç duyarız. İşte o ihtiyaç anında birinin bize el uzatması yardımlaşmaya en güzel örnektir. Problemleri çözerken yardımlaşma bize en güzel yol gösterir. Ve yardımlaşma tüm insanlığın ortak değeridir.
Yardımla yoksulları korumuş oluyoruz. Böylece toplumdaki işte hırsızlık gibi kötü yollara, kötü alışkanlıklara düşmüş insanları önüne geçebiliriz. Yardım yapan insanlar arasında sevgi doğar. Yardımlaşmadan dolayı yaptığı iş ona mutluluk verir. Bakın, bir kap yemeğini bir yoksulla paylaşmaktır yardımlaşmak değerler eğitiminde. Yardımlaşma zorda olanları hatırlamaktır. Bakın bizler de Yiğit Okulları olarak her zaman, her sene bir kampanya düzenliyoruz, değil mi? Bir çizme, bir bot, bir mont alıyoruz. Bu katılıma tüm velilerimiz duyarlı olan hep katılıyorlar. Güzel alınıyor. Çocuklar için montlar, botlar paketleniyor ve ihtiyacı olan bir okula, ihtiyacı olan neresi ise belirleniyor ve oraya bu alınanlar götürülüyor. Bunları açtıkları zaman, paketleri açtıkları zaman o çocukların yüzündeki gördüğünüz bir tebessüm, bir mutluluk bütün sizin yorgunluğunuzu, her şeyinizi götürüyor ve bir şey yapmanın mutluluğunu yaşıyorsunuz. Onun için hem de zorda kalan insanları hatırlamış oluyoruz. Evet, yardımlaşma ihtiyacı olanın elinden tutmaktır. Ve bu duygu bakın küçük yaşlardan başlar. Bizler de yine okullarda işte bu etkinlikleri, değerler eğitimini başlatarak yardımlaşmanın ne kadar önemli bir duygu olduğunu sizlere bu yaşlarda aşılamaya çalışıyoruz. Yardımlaşma güç birliği yapmaktır. Yardımlaşarak birbirimize destek olarak tüm engelleri yine aşıyoruz. Kardeşler arasındaki yardımlaşma, ihtiyaç halinde kardeşlerimize destek olmak, annemize yardımcı olmak yine yardımlaşmanın evdeki hali. O zaman bizler yardımı seven, yardımlaşmayı seven, hoşgörülü, bireysel farklılıklara saygı duyan birer toplumuz. O zaman bu değerlerimize sahip çıkacağız. Saygılı insan, hoşgörülü insan olarak değerler eğitiminde kazandığımız o güzel vasıfları koruyacağız. Hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum.